Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle enfes bir tatlı tarifi paylaşacağım. Bu şekilde kalbura bastı yaptık. Kalburumuz olmadığı için rendeye bastı oldu bizimki. Bu şekilde 125 gram margarinim vardı. Yarım çay bardağı kadar yoğurdum var. Yarım çay bardağı kadar sıvı yağım var. Bunların hepsini kabıma ekliyorum. Yarım çay bardağı irmiğim var. Bu şekilde her şeyi ekliyorum. Bir çay kaşığı tuz ekliyorum. Bu şekilde güzelce harmanlıyorum, karıştırıyorum. Ardından bir adet yumurtayı da ekliyorum. Bu arada bir tatlı kaşığı vanilya koydum. 1,5 çay kaşığı da kabartma tozu koydum. Tam tarifi açıklamalar kısmına zaten ekleyeceğim. Bir adet yumurtasını da ekliyorum. Bu şekilde güzelce yoğuruyorum. 2,5 su bardağı un kullandım ben burada. Yavaş yavaş ekliyorum. Siz de o şekilde yapın. Kurabiye hamuru kıvamında olacak. Buna dikkat edin. Bu şekilde güzelce yoğurdum. Ardından bu şekilde rendemi aldım. İnce kısmıyla bu şekilde şekil veriyorum. Arasına ceviz koyuyorum. Bolca ceviz koydum ben. Bu şekilde poğaça gibi katlıyorum. Borcamıma diziyorum. Ve 180 derece fırında alt üst ayarda pişmeye gönderiyorum. Piştikten sonra bu şekilde oldu. Şerbetini ekliyorum. 2 su bardağı şerbetim var. Pardon, 2 su bardağı şekerim var. 3 su bardağı da su var. Bu şekilde iyice kaynattım. Şerbetimi hazırladım. Tatlıma şerbetimi döktüm. Çekmesini bekliyorum. Son halini sizlerle tekrardan paylaşacağım. Evet arkadaşlar, şerbetini de çekti. İçinin şerbetini çekmesi bu şekilde. Tatlım soğuk, şerbetim sıcak ama